Amerika'da bazı yasaklar gerçekten çok ilginç. İşte eyaletlere göre en garip yasaklardan bazıları. Alabama. Dondurmayı pantolonun içinde taşımak yasak. Kim neden böyle bir şey yaptı acaba? Arizona, kaktüs kesmenin cezası yirmi beş yıla kadar hapis. Çöl bitkilerine dokunmak yok. Florida, saat on sekizden sonra halka açık yerde gaz çıkarmak yasak. Yakalanırsanız ceza yiyebilirsiniz. Kaliforniya, kurbağanız bir yarışta kaybederse onu yemek yasak. Kurbağa haklarını koruyan bir yasa bu. Kentucky, eğer bir erkeğin şapkasını yanlış seçtiği düşünülürse yasalar devreye girebilir. Şapkanızı dikkatli seçin. Oklahoma, köpeğinizin size şüpheli bir şekilde bakması yasak. Peki bunu nasıl ölçüyorlar? Oregon, kendi aracınıza benzin doldurmanız yasak. Benzin istasyonlarında sadece görevli doldurabilir. Bu yasaklardan en garibi hangisi? Sizce Türkiye'de böyle yasaklar olsa nasıl olurdu? Yorumlara yazın.